Berkhan kardeş çok teşekkür ederim. Saygıdeğer arkadaşlar, Orta Doğu ve Balkanlarda 18 kasa altın portakal ödülü kazanan tek odaya hoş geldiniz. Odamız kesinlikle klimalıdır. Odamızda kankin, nefret, aşk, ihtiras, MSN'in her türlüsü az sonra. Şimdi güzel arkadaşım, burada tabii ki bize de küfür ediyorlar. Hamama giden terler diye bir atalafı var. Hoş geldin güzel arkadaşım. Hamama giden terler, şöyle bir şey var. Benim burada hiçbir Allah'ın kuluyla uzaktan yakından alakam olmadı. Benim hobilerimin arasında cirit atmak, çekirdek yemek, güzel kızlara MSN'de güzel muhabbetler yapmak ve PKK militanlarına üflemek. Tek hobim. Ben militan gördüğüm zaman damarlarımdaki asil kan dayanmıyor. Ama bunu söylemek isterim. Bu bizim tarihten gelen düşmanlığımız. Ayhancık'tan lütfen, Ayhancık'tan uzak durun arkadaşlar. Sanal alemde tanıdığım, hani saçımızın yarısına ak düştü, bıyıklarımız oldu şavrole tampon, Ayhancık kadar kahpe çocuğu, Ayhancık kadar namussuz, Ayhancık kadar onursuz, onun kadar kişiliksiz, onun kadar anasını avradını 1 dolara satan bir orospu çocuğu daha görmedim. Sebeplerini açıklayabilirim size. Resimli, belgeli, yazılı, her türlü. Biz bir şey biliyoruz da söylüyoruz güzel kardeşlerim. Diyeceksiniz ki niye? Şimdi Ayhancık kimdir? Çok güzel bir soru. Ayrıyeten teşekkür ederim size bu soruyu sorduğunuz için. Ayhancık namussuzu Kıbrıs'ta dünyaya gelmiş, İngiltere'de ikametgah eden bir radyoda, bilmiyorum radyo programlarında artık orada temizlikçilik mi yapıyor, ayak işlerine mi bakıyor, çalışan eziğin teki, yarım gün çalışıyormuş. Çaycı da olabilir, doğru. Tipi Mandrake'ye benziyor. Rahmetli Barış Manço gibi saçları vardır. Ağzı burnu ketoya benziyor. Medyum Memiş'le kavga eden ketoya benziyor. Tipini siktimin evladı. Gene böyle sıcak bir yaz günü oturmuş muhabbet ediyoruz. Bizler yüreği gerçekten elinde dolaşan insanlarız. Türk milleti olarak duygusal insanlarız. Ağlayan bir arkadaşı gördüğümüz zaman onun acısını paylaşmak isteriz ve ben de aynısını yaptım. Hayırdır Ayhan kardeş, neden üzülüyorsun, neden ağlıyorsun dedim. Sönmez, benim babam da şehitti dedi. Ben bunu ağlıyorum. Hani biz o gün şehitlerimizle ilgili bir konu işliyorduk. Size yemin ederim, bir saniye şu televizyonu kırayım da geleyim bir. Amına kodum, sus, sus. Sus, babanın amına koyayım, sus. Evet.
Flash TV açıkmış söyleme sayıp. Evet. Biz tabii ki duygusal insanlarız. Dedim benim güzel kardeşim dedim. Allahü Teala kurban olayım. Ne güzel bir ödülle ödüllendirmiş sizi. Şehit evladısın dedim. Bundan daha güzel bir şey olur mu? Dedi teşekkür ederim. Dedim hayırdır dedim. Amcayı nerede kaybettik dedim. Yani Kıbrıs Savaşı'nda Rumlara karşı mı? Efendim Çanakkale Harbi'nde mi? Ne bileyim nerede rahmetli oldu? Militanlarla PKK, APO'nun çocuklarıyla falan mı? Yok be ya dedi. Ne APO'su dedi be ya. Dedim ne oldu be ya? Nerede? Portakal ağacından düşmüş ölmüş. Mezarını siktimin Reşat'ı. Onun babasının adı Reşat. Reşat. <laughs> Orospu çocuğu. Ulan portakal ağacından düşüp ölen adam şehit mi olur? Anasını avradını siktimin Yunan bozması orospu çocuğu. Hadi anan orospu gitti İngiltere'ye. Anan yedi bir el arabası Yunan yarrağı. Amına kodumun namussuzu. Gelmişsin. Ulan bir adam tamam mı? Şundan bir adam her zaman dua eder ki ya Resulallah der bana bir erkek evlat ver. Ben öldükten sonra namusuma sahip çıksın. Allahü Teala Reşat Pezevengine de bir evlat verdi. Adını Ayhancık koydurdu. Ne yapıyor Ayhancık şimdi? Arkadan çivilettiriyor, tokmaklatıyor kendini. Ne yapıyor Ayhancık? İbni olmuş götten çalışıyor. Allah senin belanı versin topal pezevenk seni. Allah senin ocağını batırsın sanal maymun itolit. İşsiz güçsüz pezevenk. Aleykümselam canım. <laughs> Onun için Ayhancık'ın lütfen burada muhabbetini yapmayalım. Birazdan o flüt şova girecek. İki niki burada banlı. Yeni nick yapıyormuş. Az önce arkadaş uyardı beni. Yeni flütlerle gelecek gene buraya. Hoş geldin aslan hemşerim benim. Geldin mi? Asi kardeşim. Asi kardeşi de ışınlayalım arkadaşlar yanımıza hemen. Onun için onu boş verin arkadaşlar. İnanın bana PKK'lıyı biliyorsunuz. Barzani'nin, Talabani'nin çocukları, Apo'nun çocuklarını biliyorsunuz. Onları çözdük de ben bu Yunanları çözemedim. Bu namussuz Yunanlar var ya, bunları çözemedim. Evet. Şimdi <clears throat> Keko musun nesin? Biliyorum biliyorum ben onu görüyorum. Rahat bırak flütünü çeksin. Keko oğlum kayınço bak inan itimat et. Eşek yükü para biriktirmişim gurbette. Hepsini Diyarbakır ve Tuncelili kızlara yedireceğim oğlum. 5 milyar alıp sikip sikip 3 ay boyunca atacağım baba kapısına. Namusunuzla oynayacağım sizin. Gururunuzla oynayacağım sizin. Parasıyla değil mi amına koydumun çocukları? 5 milyar değil mi lan? Ha? Babanızın amına korun 5 milyar değil mi? Dilolarınızı sikeceğim sizin kekolar. Evet. Ne oldu? Flüt kesildi birden. Keko pezevenk. <laughs> <laughs> Nike bak ya, Keko. Başka bir şey yapamaz ki eşşoğlu eşek. Bir dünya alfabeden çıkardığına bak. Keko sen biraz kırmızı dantel giy, orada sana yakışır. Sen gerçekten lüzumsuz harfler kullanıyorsun. Şimdi vatanı bugün satan yarın namusunu satar arkadaşlar. Elinizden geldiği kadar bu namussuzları bulunduğunuz odalara sokmayın. Bunlar namussuz, bunlar şerefsiz, bunlar haysiyetsiz, bunların ta ızdırabının amına koyayım ben. Gene bir dünya şehitimiz var şu son 2 haftada. Az önce evet, Aspendos şu an canlı yayın aracındaymış. Elini kaldıran güzel kardeşlerim, Aspendos kardeşimiz canlı yayın aracında şu an. Yeni bir bilmiyorum suikast mı oldu? Doğru söylüyorsun arkadaşım. Aspendos, sesim geliyor mu sana? Şimdi yaşasın Kürtler diyen arkadaşım. Ermeni zaten biz sizi tanıyoruz. Bana söyler misin? Bana söyler misin? Erkek adamın namus ve şerefi olur. Siz hangi kıstaslarla, hangi kriterlerle namus şeref algılıyorsunuz? Esrar eroin satmakla mı? Kadın ticaretiyle mi? Bacılarınızı satmakla mı 5'er bin liraya, 5 milyona mı, 5 milyara mı? Yoksa berdel yapmaya mı? Ulan daha geçen gün televizyonda gördüm. Ağzım kurudu lan. 70 yaşında adam 15 yaşında kızı vermişsiniz. Amına kodumun namussuzları. Adam kızınızın içine ağaç sokmuş. Ağaç, ağaç. Karnında meyve var. O nasıl sikiş öyle? 15 yaşında kızı nasıl siktin sen? Amına koyduğumun adamı. Ateş misin sen? Ne soktun kızın amına, kızın kulağına söylüyorsun meyve var diye. Kaydı maydı her şey var bende kardeşim. Biz belgelerle konuşuyoruz. O kadar. Ne diyor? En iyili Türktür. Şimdi Yusuf, beni duyuyorsun değil mi Yusuf? Bak Türkler olmasa o at suratlı bacılarınızı kimse sikmez. Gidin gelin Türklere dua edin. Koşar adım senin ananı çocuğunu götünden sikeyim ben. Izdırabını namusunu sikeyim ben. En sevdiğini alayım yetim kal orospu çocuğu. Evet. Bakın Kürtler geliyor. Ay ya kıs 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 kıs. Toplanın amına koyduğumun ibneleri, toplanın. 2 dakika arkadaşlar, ben bu namussuzların bütün hepsini çağırayım. Onların anladığı dilde tekrar döneceğim size arkadaşlar. Dediğim gibi bu akşam çok enteresan konu. Aspendos da var. Canlı yayın aracımız da var. 2 dakika bütün kroları topluyoruz buraya. Buyurun.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sağdan soldan sazanlar zıplıyor. Çorumlu. Çorumlu'nun ikinin altındaki. Evet, biz ırkçıyız. Biz Türk'üz, biz vatanımızı, milletimizi, devletimizi seviyoruz ve ırkçıyız. Sen dedin galiba ırkçılık yazmayın bilmem ne. Şu an Aspendos kardeşe bağlanmamız gerekiyor. Çünkü Aspendos'u da kovalıyorlar büyük bir ihtimalle. Evet, geleceğiz ona. Geleceğiz güzel arkadaşım, geleceğiz. Bakın bu akşam temas edeceğimiz Türkiye'yi falan kurtarmamıza gerek yok. Sadece ülkemizin içindeki pislikleri temizliyoruz biz. Az önce taze haber geldi.
Ya yalan konuşma amına.
<clears throat> Evet, Diyarbakırlı psikopat Ç. Bak bak. Senin ben o kara amcıklı bacını sikeyim. Sen anlatmıyor muydun lan bana? Ha keke, yengem geli keke. Yengem legende yıkanıyor amına koyayım. Bir memesini göremedik keke. Ananı arvadını sikeyim. Geldin şimdi burada. Neyse. Aspo burada mısın Aspo? Sen iyi misin? Canlı yayın aracını bombardımana tutmuşlar galiba. Ben 2 dakikaya bırakayım da Aspendos bir zıpla canım benim.
Şok şok şok! Kandil Dağı'na kampa giden BDP'li kadın milletvekilleri teröristlerin tecavüzlü saldırısına uğradı. Leyla Zana'nın bir terörist ile görüşmesi esnasında arkasında bulunan İranlı, Suriyeli ve Türkiye kökenli teröristlerin saldırısı sonucu Leyla Zana'nın üst deliği parçalandı. Alt bölgeye ise havan mermisi isabet eden Leyla Zana, "Biji Serok, Biji Serok, yanıyorum, yanıyorum" dedi. İnanılmaz gelişmeler az sonra bölgedeki muhabir arkadaşım Hüseyin Bülbül bizleri bekliyor. Bir diğer milletvekili Emine Ayna ise yere yatırılarak üzerinden geçildi. Ağır bir şekilde cinsel ilişkiye girilen Emine Ayna, "Aynamı yaktınız, aynamı kırdınız" dedi.
Emine Ayna saldırı esnasında sol göğsünü kaybetti. Sol göğsünü kaçıran teröristler mağaraya girdiler, duvara astılar. Tek göğsüyle Türkiye'ye dönen Emine Ayna acılar içerisinde Diyarbakır'daki hastaneye yatırıldı. Diyarbakır'da bulunan muhabir arkadaşım Mustafa Tatlısu bizleri bekliyor. Suni bir göğüs takılacakmış. Şu anda Kürt kadınları sıraya girmiş, ben göğsümü veririm diye bağırıyorlar. Az sonra bizlerle. Ayla Akat Ata ise BDP Batman milletvekili ise daha da acı bir saldırıya uğradı. Erkek teröristlerle görüşen Ayla Akat Ata'nın dört parmağı yerinden kesilerek cinsel organına tıkandı. Cinsel organında dört parmakla dolaşan Ayla Akat ise acilen Türkiye'ye geri dönüş yaptı. Bakalım Ayla Akat Ata'nın cinsel organından dört parmak nasıl çıkarılacak? Dünya parmaklama tarihine giren bu parmak atışları az sonra canlı yayında görüntüleriyle birlikte ekranlarımızda olacak. Az sonra. Bir diğer saldırıya uğrayan BDP milletvekili ise Sabahat Tuncel. Sabahat Tuncel'in cinsel organına büyük bir PKK bayrağı dikildi. Üzerinden geçilen Sebahat Tuncel inanılmaz bir macera yaşadığını anlattı. Diğer milletvekillerinin aksine Sebahat Tuncel, çok zevk aldım, hayatımda böyle bir ilişki yaşamadım dedi. İnanılmaz gelişmeler az sonra canlı yayında muhabir arkadaşım Hasan Usta bizlerle birlikte olacak. Sevgili seyirciler, Sönmez 3 aydan sonra tekrar aramıza katıldı. 3 ayların girişini bekleyen Sönmez, 3 ayların gelmesini bekledim. Biraz duygulanmak istedim. Mekke'ye gittim, umre yaptım. Silahlı çatışmadan kurtuldum. Bu ayrılık esnasında terörle mücadele ettim dedi. Sönmez son görüntülere göre daha gençleşmiş, daha güzelleşmiş, artık cevizleri tek vuruşta kırabilecek halde gördük kendisini. Biz de Sönmez Bey'e uzun bir aradan sonra tekrar hoş geldiniz diyor. Canlı yayın aracımıza kendisini davet ediyoruz.
Sevgili seyirciler, az sonra Doktor Devlet Bahçeli bizimle olacak. Bir matematik hesabı var. Milliyetçi Hareket Partisi nasıl iktidara gelir? Birazdan Sayın Doktor Devlet Bahçeli buna cevap verecek. Bundan önce şu anda Sönmez yanımda. Sönmez'e mikrofonu bırakıyoruz. Ardından Doktor Devlet Bahçeli'yi canlı yayın aracımıza alacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam güzel kardeşim. Hoş geldin. İyi akşamlar ayrıyeten. Çok teşekkür ederim Aspro kardeş. Gerçekten Aspendos kardeşten gördüğünüz gibi taze haberleri olduğu gibi olay yerinden size intikal ettirdik. Az sonra tekrar döneceğiz. Az önce bir bayan, az önce bir hanımefendi yazdı. Benim dayım polis, hepinizi şikayet edeceğim diye, doğru mu okudum? Dayısı polis olan arkadaşım lütfen tekrar eder misiniz? Dayınız polis mi? Dayınız polis mi? Polisse nerede görev yapıyor? Vallahi az önce okudum ya. Birisinin dayısı polismiş. Aspo beni var ya, beni harbiden tahrik ediyorsun. Aspo, o sesi nasıl çıkarıyorsun sen ya? Asi Karizma kardeşim hoş geldin. Ben de jandarma astsubayıyım kardeşim. Kardeş kameranı bir açsan da güzel cemalini bir görsek. Bizim devletimize emek veren herkese açtın mı? Eyvallah, eyvallah. Hoş geldin. Aramızda seni görmek gerçekten bizi ve saz arkadaşlarımızı çok memnun etti. Siz bir türkü patlatayım mı? Ayfer Nick'inin altındaki sendin, evet. O sendin. Senin dayın polis mi Ayfer? Senin dayın polis mi? Ayfer, yazdığın klavyenin amına koyayım, bir cevap ver.
Go yap, şeyi seçecek. Oradan hemen tık alttan çıkacak. Oradan tık odaya gir, tamam.
Ya amına koydunuz yine chat'in ya. Bacısını siktiniz chat'in ya.
Salın mikrofonu dayı, salın mikrofonu.
Şu miki bir kes amına koyayım ya.
Ver güzel kardeşim, ver ver. Şimdi sayın flütçüler sakin olalım. Ayhancık sakin gel, sakin. Ayhancık. Sakin gel. Diyarbakır piçi sakin gel. Serin gel. Niye acele ediyorsun oğlum? Yavaş yavaş flüt çek ya. <laughs> Allah'ın cezası. Son iki flütüm var. Çek onu da. Bir, iki, tamam bitti. Git başka nick yap gel. <laughs> Ulan bu Diyarbakırlılar, Allah sizin belanızı versin. O güzelim topraklar yarılsın, böcük gibi içine dolun lan. Ya Resulallah, sen bu itolitlerin başını gün yüzü göstertme. Sen bunlara fırsat verme ya. Ben var ya moruk, yemin ederim Kabe'deki hacıları geçtim bu itolitlere beddua etmekten ya. He? Ne namussuz insansınız lan siz.
Yahu bunların neresini eğiteceksin? Bunlar eşek gelmiş, eşek gidiyor kardeşim ya. Bunların yerine iki tane eşek geleydi. O güzelim Anadolu sokaklarında yük taşırdı, su taşırdı. Bu itolitler ancak ceryan çalsın, devletin askerini polisini dağa çıkarsın. Bu hırsız pezevenklerden ne olur ya? Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Bunların kardeşim bakın artık devletimize Allah zeval vermesin. Tayyip de onu söylemiş. Diyarbakır, Tunceli, Hakkari, Bingöl, Siirt'teki kadınların amına çip takılacak moruk. Bir çocuk doğuracaklar o kadar. Şrank diye kesecek amına koyayım. Hepsinin amına birer çip. Yeter ya. Yeter amına koyayım. Nasıl yumurtluyorsunuz siz? Bizim karılar 4 çocuk, 3 çocuk yapıyor, paramparça oluyor. En azında 17 tane çocuk var. Amınızı götünüzü eşek siksin. Sizin sikişmekten başka işiniz gücünüz yok mu ya? Nalet olası militanlar sizi. Doğru söylüyorsun. <clears throat> Ya kardeşim ne delikanlılığı, ne delikanlılığı ya. Şurada iki muhabbet edelim dedik. Toplandık aile sakinleri, görmüyor musun? Diyarbakır'ın piçlerinden nalet olsun, itolitlerden, flütlerinden gözümüzü kafamızı kaldıramadık ya. Şimdi Lavender'cim canım benim, hani hatırlıyor musun olayın başında yazmıştın işte. İyi yaptık iyi, biz Bulgaristan'ı yeneriz Aslı. Bulgarlar nedir dünkü çocuklar ya. Hani manitayla konuşmadın da bizi mi çekiştirdin? Vallahi o söyledi bana. Dedi Lavender de evlenmiş dedi Paltak'tan biriyle. Ben inanmadım yani, sen en azından olgun bir bayansın yani. Hani sanalda ne yapacaksın, lüzumsuz çakallarla ne işin var senin ya? <laughs> Evet. Eğer Lavender evlenirsen beni de düğününe çağırmazsan inşallah evlendiğin adam var ya o gece ölür. Hiç göreceğin bir şey kalmaz sana yani. O gece de kahrolur oturursun aşağı. Çağır bacım çağır. Geleyim var ya senin düğününde bir oyun oynayacağım. İki kamyon adamla beraber geleceğim. Aklını alacağım senin. Allah belamı versin bak. Eyvallah. Yok güzelim, ben MSN vermiyorum. MSN'de bir saat sonra özel işlerim var. <laughs> Kontenjan dolu, sen alamam içeri. Kardeş niye biji biji yazıyorsun? Yeşil yeşil niye yazıyorsun? Şaşı ettin bizi. Niye yazıyorsun be kardeş? Bijinin amına koyayım. Ne bijisi? Burası Türk odası ya. Siktirtme sönmezini mönmezini. Bak vallahi red geliyor. Bırak şimdi bijili mijili burada öyle şeyler yazma ya. Allah Allah. Evet şey dediğin gibi <clears throat> sen Berkan kardeş dediğin gibi o kahpe çocuklarının hepsi değişik nicklerle şu an buradalar. İstihbarat bizim de var az çok. Sağ olsun arkadaşlarımız. Onun için dediğin insanların hepsi nick değiştirmiş. Hepsi şu an buradalar. Aleykümselam yeni gelen arkadaşlar.
Bu akşam yine arkadaşlar görüyorsunuz Aspendos canlı yayın aracıyla ülkemizin her yerinde size taze haberler veriyor. Ve işte biz de elimizden geldiği kadar taze haberleri size veriyoruz. Bu akşam yine bir saate yakın takılacağız, sonra çekip gideceğiz. Kimi banlayalım abicim? Kimi? Doğru söylüyorsunuz. Bici kardeş. Bici kardeş. Bici ne demek? Bana bir söyler misin? Bici ne demek? Güzel bir cevap verirsen moruk sorun yok. Yoksa banlayacağım seni. 2712'ye kadar. Ne demek o? Yaşa büyük demek. Allah Allah. Ne diyor? Aracına molotof. Arkadaşlar çok acilen canlı yayın aracına molotof atmışlar. Aspendos kardeşimize bağlanmamız gerekiyor. Tekrar flash haberle konuya giriyoruz. Ben Aspendos'a veriyorum. Aspendos yakala.
Şu anda aracıma bir molotof kokteyli atıldı. 40 milyar liralık bir zararım var arkadaşlar. Bahçeli'ye bir sorayım bakayım 40 milyarı nasıl bulabilirim? Sayın Bahçeli, 40 milyar zarar var bende. Şu anda bu parayı nasıl bulabilirim Sayın Bahçeli?
2009'u yazarken de 2 0 var. 9'un yanındaki 0 solda 0. Sildiniz. Kaldı mı 9? 2'nin yanında bir 0 var. Onu da sildiniz. Kaldı mı 2? Toplayın ne yapar? 11 yapar. 2009'un içerisindeki 2 sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? 29 kaldı. 11 ile 29'u toplayın. 40 hareket dönümü.
Ama Sayın Bahçeli, Sayın Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi değil, benim bu canlı yayın aracımdan çok büyük bir hasar var aracımda. Lütfen yardım
Atlama işini amına koyayım ya.
Kaos senin mikrofonunu sikeyim. Tuvaletten mi bağlanıyorsun amına koyayım? O ses ne ya? Dayı al mikrofonu ya.
Şimdi yine gördüğünüz gibi saygıdeğer Aspendos arkadaşımızı yakaladılar büyük bir ihtimalle. Aspendos şu an Sarıyer'den Beykoz'a doğru koştuğunu ifade etti bana. Canlı yayın aracını terk etmiş, yakasını paçasını yırtmışlar. Arkasında 4 kazma sapıyla militan ilerliyormuş. Size ileride flash haber olarak tekrar döneceğiz. Eyvallah güzel kardeşim, sana da iyi akşamlar. Hoş geldin. Şimdi
Şimdi reklamlar İstanbul'dan Eyüp Sultan'dan bildiriyorum. Pierre Loti tepesinden, tam tepesindeyim.
Siktir lan ibnenin evladı. Tepesinde olursun zaten ancak gavatın oğlu. Yarrağın tepesinde, neyin tepesinde olacak bir ibnenin evladı.
Şimdi lütfen sayın arkadaşlar, lütfen zıplamayalım. Sırayla konuşalım. Hepimiz konuşalım. Ülküdaş arkadaşlarımız az önce Bahçeli Başkan ile ilgili bir şeyler çaldı arkadaşlar. Bizler sadece olduğumuz yerde somurtan insanlar değil, her türlü espriyi kullanmamız gerekiyor. Başkanımız konuştu, arkadaşımız da yayınlıyor. Bunda bir şey yok. Onun için ne olursa olsun başkan başkandır gene. Eyvallah, eyvallah. Odamızın içine şu an 4 adet Diyarbakırlı Merzifon eşeği girmiştir arkadaşlar. Kendilerinin nicklerini tanıyorum ben. Rahat olun. Onlar şu an dinlemelerde, birazdan mikrofona zıplayacaklar. Diyarbakırlı ezikler, beni duyuyor musunuz? Beni duyuyor musunuz lan? Diyarbakır milletvekiliniz konuşuyor lan. Bütün sermayemle milletvekili olacağım Diyarbakır'da, analarınızı babalarınızdan alıp ata eşeğe siktireceğim orospu çocukları sizi. Evet. Zor. Lütfen ülkücü o tarz insanları sikmez arkadaşlar. Lütfen odamızın formatını bozmayalım. Evet. Tabii ki sorabilirsiniz. Tabii ki. Şimdi Kürtlerin konuşabileceği bir şey yok ki onlar. Güzel kardeşim. Abin şehit senin. Verelim sana güzel kardeşim. Al sen mikrofonu. Tamam. Sen bas CTRL'ye, al mikrofonu. Ben sana bırakayım. Bir atlamayın arkadaşlar. Bir arkadaşımız alacakmış mikrofonu. Yapma be güzel kardeşim. Flüt çekme be yavrum.
Sesim geliyor mu? Abi bak, bu orospu çocukları benim anamdan babamdan çok sevdiğim adamı öldürdüler. Ben bunların anasını avradını sikeyim. Bunların çok
Sen sal güzel kardeşim benim. Senin yerine abilerin konuşsun. Sen çok küçüksün. Gerçekten çok küçüksün. Onun için sen mikrofon alma. Odanın biliyorsun, odanın içinde büyük abilerin var, ablaların var. Olmaz yani. Sen kaç yaşındasın sen? Terbiyesiz herif. <laughs> Kim diyor bana Justin onu? He? Kim diyor bana? Justin.
Adam diyor anamdan babamdan çok sevdiğim anamı öldürdüler. Onun nasıl bir cümle amına koyduğum ne oluyor?